Otman. Bu ne lan? Arap mı bu adam şimdi? Oo, bizden yüksek kupa vermiş. Kazanırsak çok büyük şey alacağız. Onun için arkadan pek atalım. Hatalı oynadı, hatalı oynadı. Şimdi fişekçiyi çatır çatır yiyeceğim. Peki yemedim. Çok güzel bir çarpma. Hadi. İşte bu. Şaka mı ha? Helal lan sana. Bakın adamlar size göstermiş. Demiş ki buradan atın ki adam ana kuleye atsın. Lütfen ya. Yanlış yere gitti. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Çok güzel bir çarpma. Biz daha fazla vurduk arkadaşlar. İşte bu kadar. Ben demiştim bu adama doma atacağım diye ama kimse bana inanmadı. Harbi doma attık lan. Adamın bir canı bir kalmış ama. Cellat çok tehlikeli bizim için. Ananın ama. Evet. Sıkı tuttuk. Cellat çok vuracak. Neyse neyse. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Bir büyülü okçu. Ama bak sen orospu çocuğusun ama artık yeter. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Unutmayın hala zehir ve koçbaşımız var. Bunlar bizim için yeterli. Amına kodum. Çok güzel bir zehir. Yok zehir. Tövbe yarabbim. Ne diyor? Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Hala toplu tecavüz. Amına koyayım. Bir tane kraliyet hayatı. Bir tane belokçu. Bir tane koçbaşı. Ama bu adam bunu attığım için %100 mega şövalye atacaktı ama 5 iksir harcadı ama hala iksir olabilir.
Senin bana sikim, bacı sikim, götü sikim, bana sikim, götü sikim, bacı sikim, bana sikim. Ay yanlış yere attım. Evet dövücü. Lan nereye sıkıyorsun orospu evladı? Allah belanı versin senin ya. Oradan karar geldi. Koş başa. Başka koş, başka koş, başka. Böyle koş. Bunun yanına bir pekka. Anayına mı? Anayına mı? Anayına mı? Çok iyisin, çok iyisin. Bunları attın onu amına koyayım. Vur lan. Helal lan sana. Helal lan sana kardeş. Amına kodumun doğurdu. Bir daha pekka döndü, sıkıntı yok. Arkasına haydut bıraktım. Buna şunu attım. Şöyle güzel bir çarpma. Zınk. Amına koydum. Evet çok yarraydı şu anda. PK döndü bir daha. Şunu şöyle at. Şöyle zehir atalım. Çünkü iskelet ordusu basacakmış gibi geldi. O ne amına koyayım. Baba sen şıkkı mısın? Aha. Aha. Kazandık lan. <laughs> Ah, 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 ah. Hemen bir kolumdan yudum alayım.